Şimdi en fazla sorulan sorulardan bir tanesi değerli velilerimden, özellikle değerli öğrencilerimden gelen. E, hocam dijital platform aldık ama umduğumuzu bulamadık. Hocam dijital platform aldık ama verim alamıyoruz. Şimdi değerli dostlar, öncelikle ne bekliyordunuz? Yani dijital platform size ne vaat ediyor bilmiyorum ama siz ne bekliyordunuz? En nihayetinde ders anlatılan bir yer. Bunun bir okuldan, bir YouTube videosundan, bir bilmem nereden çok fazla farkı yok. İşte akıllı zeka, süper zeka, hiper zeka kullanıyoruz falan. Geç o, ne kullanıyoruz? <laughs> Ne kadar teknoloji var bu ülkede. Ha, var belli sistemler, tamam da. Şimdi bir kere şunu bilin. Ee, ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım. Bir öğretmen olacak. Şimdi orada videolar var. Ama biz eğer o videonun bizi süper yapmasını bekliyorsak bu yanlış. Çünkü aynı videonun benzeri orada da var. Milli Eğitim'in de platformu var bu konuda. Para harcamanıza da gerek yok. Okulu demiyorum. Dijital platformu var. Ama sizin beklentileriniz bazen yanlış oluyor. Ha, bu beklentiler sizde oluşturuluyor olabilir. Bakın bu konuda örneğin reklamlar görüyorum ben sürekli her yerde. En şöyleydim, hiç bilmiyordum, zirveye çıktım falan. Yok bunlar hikaye, bunlar uydurma. Ya bunlara inanıyorsanız <laughs> zaten yapmayın, gözünüzü seveyim. Reklamlar gerçek olsa hayat bayram olur ya. Böyle bir dünya yok. Her yerde film karakterleri falan çıkıyor artık. Ne bileyim, Kuşlar Mavisi filminde tı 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 tı. Okusaydık bugünlere gelmezdik. İmkan yoktu be abi. Artık var. Minidan dijital platformuyla oku. Ha, okudum kazandım. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya. Bunun böyle bir reklam da olmaz. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Eğitimci arkadaşlar, değerli velilerim. Ya eğitim ciddi bir iştir. Hani bu çamaşır deterjanı reklamı değil ki kardeşim, yatırım yapıyorsunuz. Yani ve insanlara makul gelen tarafı da şu. Daha uygun bir fiyata bu hizmeti alabilir miyim? Ya evet ama o hizmet mi aldığın çöp. Yani ben demiyorum çöp yani. Bahsedenler söylüyor bana, şikayet edenler söylüyor. Onun için biz beklentilerimizi düzgün oluşturmalıyız bu konuda. Bir eğitim platformundan bekleyeceğiniz şey bellidir yani. Lütfen beklentileri düzeltelim. Ve böyle reklamlarla falan bu iş olmaz. Hayat reklamlarla gitmez. Reklamlar abartıdır. Reklamlar sizi çekmek için yapılır. Yalan olmasa bile doğru değildir diyeyim. Yani çarpıtılmış gerçeklik vardır oralarda. Hep mutlu mesut dünyalar vardır. Hep pozitif imajlar çizilir. Hep iyi şeylerden bahsedilir. Ama neye göre, kime göre? Onun için bu konularda beklentimizi düzgün oturtalım. Eğitim öğretmenlerin işidir. Eğitim şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yürütmesi gereken bir faaliyettir ki yürütüyor Türkiye'de. Onun dışındakiler evet aradığınızı vermeyebilir. Okullar da vermeyebilir ama bunun muhatabını bulursunuz karşınızda.
O yüzden değerli dostlar, ne istediğinizi iyi belirleyin. Belki o insanların da suçu yok. Yani adam bir video çekmiş, üç beş tane test kitabı gönderiyor. Ya bu standart yapılan bir şey. Ama şunu da gözetmek lazım. Yani düşünsenize örümcek adam o reklama çıksa yani siz de inanır mısınız ya? Herkes, bizim ünlüler çıktı mı inanıyoruz. Her yerde reklamı var. Köprü üstlerinde, internette hangi siteye girsem. Arkadaş burada bir sıkıntı var. Onu da bilin. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Ama var. Böyle eğitimcilik olmaz. Eğitim reklam işi değildir. Ya buna da sayın büyüklerimizin bir el atması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle de böyle de. Bu eskiden beri Türkiye'de öyledir. Bunu bilmeyen de yoktur ki. Dershaneler asar, kurslar böyle o şu kadar kişi kazandırdık. Bir kısmı onları transfer eder, şu kadar kazandırdık. Sen de ona bakarak gidersin. Ama bu demek değildir ki sen gidip orayı, orada o sınavı kazanacaksın. Sen o kadar başarılı olacaksın. Sana bunu vaat etmiyorlar ki. Ama reklam böyle gösteriyor. Bakın burada suçlu olan kim? Suçlu yok. Ama vicdan denilen de bir şey var. Özellikle eğitim sektöründe bunu çok önemsemeliyiz biz değerli velilerim. Önce öğretmenlerimizden fikir alalım. Önce uzmanlardan fikir alalım. Yani keşke gerçek olsa, keşke öyle hayatlarımız olsa. On numara olur.